Salam dostlar bugün sizlere çok güzel bir e, haberim var Dostlar indi Enone server için Free Fire Enone server için Promo kod videosu çekeceğim Bundan sonra 2-3 video daha çekeceğim Bunlar PUBG Mobile için olacak ee, PUBG Mobile için e, set Kalıcı setler e, Yani promo kodu vereceğim Nece hardan girip edeceğinizde başa salacağım e, Lakin sizden böyle bir karşım var yorumlara bir nefer ya da hansınız PUBG var oynuyorsa oyuncu ID'sini yazsın. Geçer promo kodumuza. İlk harf P A C J J U T A 29 bu uh -uh. Kod budur dostlar. endonezya serverinde hesabınız varsa kodu götürüp Onyx e, uh, ne bir Fişi de unuttum. Silah otomat fişini götürebilirsiniz. Böyle videoların devamı için görüşene dek dediğim gibi yorumlara yazın. PUBG Mobile ID'lerinizi. Sağ olun. Salmak kalın.